Kur'an ve Resul-i Ekrem Efendimiz onları nasıl hazırlamıştı ki ashab en çetin hadiseleri yolun kaderi olarak görmüş ve böyle dimdik bir duruş sergilemişlerdi diyor. Belki baştan o ifade edildi. Çünkü o kendisi evvela o kıyamı sergiliyordu Allah'ın izni inayetiyle. Mekke'de tek başına, tek başına çıkıyor, korkusuz, fütursuz ve bütün hayatı seniyesini hep aynı çizgide götürüyor. Her zaman en önde bulunuyor. Bedir diyorlar, Bedir'de önde bulunuyor. İnsanlığın iftihar tablosu. Bir taraftan böyle içten, en içten yakarışlarla, dualarla Allah'ım zafer diyor, yalvarıyor orada. Malum Siyer'in ifade ettiğine göre Bedir'de yaptığı şey bu. Uhud'da önde bulunuyor. Öyle önde bulunuyor ki mübarek başı yarılıyor, başına kurban olayım. Mübarek dişi kırılıyor, dişine canlarımız feda olsun. Başındaki mihver parçalanıyor, demek ki önde bulunuyor. O önde bulunmasa başkaları da o mevzuda gerekli olan iktihamı göstermezler. Osmanlı'nın bir yönüyle belki Kanuni'ye kadar ve arada 4. Murat'ta sadece görülür. O cephelerde askerin önünde olması onlar için öyle ciddi bir metafizik gerilme sebebiyet vermiştir ki Allah'ın izni inayetiyle toz duman etmişlerdir karşılarında herkesi. Bu ders insanlığın iftihar tablosundan alınmıştır. İnsanlığın iftihar tablosu 17 kadar harekete bizzat iştirak etmiştir. Bedir'de onu öyle görürsünüz, Uhud'da öyle görürsünüz, Hendek'te elinde manivela hendek kazarken görürsünüz. Canlarını feda ederler. Hem de kaç yaşındaydı o zaman? 5. sene olduğuna göre hicret buyurduğunda 53 yaşındaydı. 58 yaşında. O sıcak bölgede, onca ızdırap içinde gücü ve kuvveti, cismani gücü ve kuvveti, fiziki yapısı ne kadar şeyin üstesinden gelebilirdi. Fakat o gençlerle beraber hendeğin içinde elinde manivela, kayalara manivela sallıyordu. İnsanın iftihar tablosu. Kime neyi emrediyorsa en önde onu götürüyordu. Tavırlarına ve davranışlarına bakan diyordu ki, vallahi billahi bu adamda yalan yok olamaz yani. Emir veriyor fakat o emrini evvela bizzat kendisi temsil ediyor. Haliyle sergiliyor, ortaya koyuyor.
Hüneyn'e gidiyor. Orada Havazin Mekke'nin üzerine gelecek ordu teşkil etmişler. Bir yönüyle bir tehlikeyi muhakkaka. Bu Abdurrahman Azzam'ın Ebedi Risalet kitabında ifade ettiği hakikatlere binaen, yani bir müdafaa savaşıydı o da. Katiyen bütün mekanize sistemleriyle Mekke'nin üzerine geliyorlar, taş taşın üzerinde bırakmamak kaydıyla. Onlara karşı Efendimiz savaşa gidiyor, onları bertaraf etmeye ve Allah'ın izni inayetiyle de oluyor. Yaman, Yavuz ok atıyorlar. İlk safı teşkil eden biraz da Mekke'yi fethetmiş, Mekke'yi fethetmiş olmanın iştiyakıyla, neşvesiyle önde coşmuş böyle genç sahabiler var. Havazin'in Yavuz ok atışlarını da bilmiyorlar. O ok yağmuru karşısında geriye çekilme oluyor. İşte orada insanın iftihar tablosu yine atını mahmuzluyor, ileriye sürüyor. Ben Allah'ın Resulüyüm, bunda yalan yok diyor. Ben Abdülmuttalib'in torunuyum, bunda yalan yok. Hazreti Abbas diyor ki çok ileriye gitmesin diye atının zimamından tuttum, çekiyorum ama fakat atını öyle şahlandırmıştı ki bu Allah'ın izni inayetiyle orada da o düşmanları püskürtüverdi en önde. Şimdi rehberi böyle gören insanlar öyle olmak istemezler mi? Onun arkasında ölmek istemezler mi? Osman Gazi Hazretlerinin arkasından gidenler öyle gidiyorlardı. Orhan Gazi'nin arkasından gidenler öyle gidiyorlardı. Trakya'ya ilk geçen Süleyman Şah'ın arkasından gidenler öyle gidiyorlardı. Bolayır'da şehit olduğu zaman tarih öyle yazıyor. Oradaki o tekfurların askerleri, yahu bizim demin şehit ettiğimiz adam, öldürdüğümüz diyorlar onlar. Yine biz bakıyoruz, siz savaşırken sizin önünüzde savaşıyordu o diyorlar. Öyle Süleyman Şahlardı ve o Süleyman Şahların arkasında hırzı can edip gidiyorlardı. Rehberin nasılsa o mevzudan, tehlikeleri nasıl göğüslüyorsa arkadan gidenler de öyle olur onların. İnsanlığın iftihar tablosunun sahabe-i kirama ifaze buyurduğu, ifade ettiği şeyler bunlardı. Ve onlar da çok ciddi bir aktiviteye Allah'ın izni inayetiyle sebebiyet veriyordu. Meseleyi dağıtmayalım yani. Osmanlılar Raşid halifelere çok benzediklerinden dolayı onun için Osman Gazi, Orhan Gazi, Süleyman Şah, Murat Hudavendigar, Alparslan cennet mekan cephede şehit oluyordu bir hasmı tarafından, hem de Türk olan bir hasmı tarafından, öbürü de Miloš Kopiloviç tarafından bir yerde ama zaten istiyordu onu. Beni şehit eyle, milletimi aziz eyle diyordu. Hudavendigar, Allah'ın muradı, Allah da onun muradı, öyle bir zat.
Efendimiz'e ait o yüksek ruh, o mevzudaki o kıvam, o fevkalade hal Allah'ın izni inayetiyle sahabe-i kiramda da kendisini gösteriyordu. Hazreti Pir buna insiba diyor. Onun fırçasıyla boyanmış, onun mübarek eliyle şekillenmiş, birer abide haline gelmiş insanlardı. İşte onlardı ki o müminler ahzabı gördükleri zaman bu Allah'ın ve Resulullah'ın vaat ettiği şeydir. Allah ve Resulü doğru söyledi dediler ve imanları arttıkça arttı. Yani imanları onların imanı billah'tan bir yönüyle izana yükseldi. Yakinin ilk mertebesinden aynel yakine yükseldi. Aynel yakinden hakkal yakine yükseldi. Yükseldikçe yükseldi. Ve her türlü badirenin üstesinden gelebilecek bir kıvama ulaştılar. Korkutmaya çalıştılar ama fezadehum imana. Oysa sahabinin imanını artırdı, vaat edilen şeydi. Yani tehdit adını ortaya konan şeydi. Ve kâlu hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize kafidir, o ne güzel vekildir dediler. Sonra da fenqalabu bi ni'metin minallahi ve fadlin lem yemseshum su. Nimetle, Allah'ın fazlıyla, keremiyle geriye döndüler ve kendilerine hiçbir olumsuz, negatif şey bulaşmamış, ilişmemişti diyor. Evet, yani onlar aslında bu tür şeyleri bilerek hep ve sabır mevzunda kendilerine yapılan o emirleri bilerek başlarına gelen her şey karşısında bunu da demişlerdi, bu da olacak demek, bilerek o meselelere karşı ciddi bir kıvam sergiliyor, ciddi bir metafizik gerilimle karşı koyuyor. O Allah'ın izniyle, inayetiyle her şeyin üstesinden geliyorlardı. Cenab-ı Hak sizi de o duygu, o düşünce, o metafizik gerilimle serfiraz kılsın inşallah.